Memnun kaldık açıkçası.
Memnunuz, evet.
Evet. Gayet e, sıkıntı yaşamadan atlattık bu süreci.
Aç.
Daha da kolaylaştı yani.
Recep Toparlı.
Siz de iyisiniz.
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz.
Sosyal etkinliklere falan katılıyor musun sen sosyoloji bölümünde?
Şu ana kadar katılmadım.
Peki.
Bir konferanslara falan gittim.
En
Su ister misiniz hocam? Su.
isteyeyim de soğuk olmasın.
Tamam.
Kuşburnu suyu var hocam.
Ben yalnız bizim o taraftan gittiğinizi bilmiyordum. Yol olarak orayı kullanıyorsunuz.
Yol olaraktan en kısa yol Kayalık var.
Sayın Rektörüm.
Hocam abi bana, bana bakar mısınız hocam?
Sayın Hocam.
İsterseniz imzalayalım hocam.
Olur. Sayın Hocam.
Ahmet Turan te- tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Önce eee, normal lisansa başladın.
Evet.
Rahatsızlığından dolayı bıraktın. Buraya ö- özel öğrenci olarak geldin. Daha sonra da Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na girdin ve başarıyla da bitirdin.
Evet. Çok şükür evet.
Biz de eee, hem diplomanı hem transkribini getirelim. Sizi tebrik edelim. Hocam bu işlerin başındaydı zaten engelliler biriminin başında. Hocamın çalışmalarından birisi. Aynı zamanda aileyi tebrik edelim. Hayırlı olsun. İki tane öğrencimiz var.
Sağ ol.
İkisi de bizde. İnşallah kardeşiniz de böyle bir diplomayla gelecek yıl bitirir diye düşünüyoruz.
İnşallah. Evet, başarılı evet.
Ben tebrik ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Not ortalaması 93 mü gördüm ben orada? 93 görünüyor.
Evet.
Yani 93 işte 93 engel engelleri yenmenin en güzel örneği.
3.16. Evet, evet. Bu önemli bir not. Yani 100 üzerinden 93, 4 üzerinden 3.16. Sizden de bekliyoruz onu.
Ee, özel öğrenci olduğumun da hani farkına vardırdınız bana. <clears throat> Tekrar teşekkür ederim böyle bir incelik yaptığınız için.
Estağfurullah. Şimdi bu dönemde biz zaten diğer öğrencilerimize de şehir dışındakilere söylemiştik. Diplomayı alıp e, gelip alamayacak olan öğrencilerimiz bir form dolduruyorlar. Onların da adlarına gönderiyoruz. Bizzat evlerine diploma gidiyor. Kargo görevlisi kişiye teslim ediyor. Ee, Birçok öğrencimizin diplomasını sizden de inşallah.
Hocam sizlerden de Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok gururlandırdınız bizi.
Bu işler
Estağfurullah.
bu engelli öğrenci kardeşlerimizin en büyük destekçileri sizlersiniz. Yani annenin ve babanın buna destek olması en büyük bizim için nimet.
Evet.
Ee, zordur bu işler ama zoru başarmış.
Evet, evet.
Hakkını da vermiş yani notları da çok güzel. Kimseye minnet etmemiş. Çalışmış. İnşallah güzel de bir iş bulduğu anda hayatı.
İnşallah. Zaten e, tek dileğimiz, isteğimiz bunu bir iş.
O da olur bundan sonra inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Size sağ olun. Farklı illerde yaşayan öğrencilerimize diplomalarını gönderiyorduk. Şehirde de engelli bir kardeşimize diploma vermek istedik. Çok başarılı Ahmet Turan kardeşimiz. 93 ile bitirmiş okulunu. Ee, geldik, aileyle tanıştık. Kendisine de diplomayı ve transkribini takdim ettik. Biz engellerin hiçbir şeye engel olmadığını biliyoruz. Ve işte bir kardeşimiz burada örnek. E, engeline rağmen, rahatsızlığına rağmen okulu çok iyi bir dereceyle bitiren bir kardeşimiz. E, şehrimizde yaşayan bir kardeşimiz. Biz bundan sonra da başarılar diliyoruz. İnşallah bundan sonra bir işe de girersiniz.
İnşallah.
Bu başarıyla zaten gireceğini de düşünüyoruz. Aileye teşekkür ediyoruz. Ailenin tabii engellilere yardım noktasında en büyük desteği anne baba, kardeşler. Biz burada onu da gördük. Biz kendilerine de teşekkür ediyoruz. Ee, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çok sağ olun hocam.
İnşallah bundan sonra da güzel yerlerde görürüz.
İnşallah hocam.
Sen de birkaç demek. Seni tanıyabilir miyim? Sen nasıl bir süreçten geç- geçtin ve diplomanı aldın neler söyleyeceksin?
Ee, öncelikle tabii yaşadıklarımı kendim baktığım zaman kolay şeyler değildi ama insan mücadele ettiği zaman, pes etmediği zaman işte buralara kadar gelebiliyor. Yani ben hiçbir zaman kendime e, hasta ya da engelli gibi gördürmedim. Hep sağlıklı gibi yaşadım ne olursa olsun ve sağlıklı kaldım yani başardım. E, böyle olunca da şeyler e, olumlu sonuçlarla karşılaştım. Böyle. Ayrıyetten sizler, e, hocamız Recep Toparlı hocam ve Sayın e, Rektörüm Alim Yıldız buraya geldiği için bizi ziyaret edip böyle bir e, ş- bir şey yaptığı için gerçekten çok teşekkür ederim. E, gururlandım. <clears throat> Mezun olduğum zaman açıkçası mezuniyet törenimiz falan olmayacak diye böyle bir üzüntüye yaşamıştım. Ama bu beni bayağı teselli etti. E, çok teşekkür ederim hocam.
Peki olur.
Kesinlikle öyle. Ben hiçbir zaman vazgeçmedim. Ee, çok şükür benim de çok iyi arkamda duran bir ailem vardı. Ee, onların sayesinde, e, benim de azmimle, onların duasıyla işte buralara kadar gelebildik.
Bundan sonraki planın, hayatın, üniversitede devam etmek istiyor musun? İş hayatına mı atılacaksın? Nasıl olacak?
Ee, yaşım 26. Artık bir iş sahibi olmak istiyorum çünkü bu zamana kadar hiç para kazanamadık. Bundan sonra inşallah e, güzel bir şekilde iş sahibi olmak istiyorum.